Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 tane 100'e katlayan kazıyacağız. İlk ile başlıyorum. 8, 16, 31, 30 ve 7, 24, 47, 12 ve 40, 13, 1, 41, 44, 35, 18, 42 ve 45. Bonusları kazıyoruz. Bonusumuza 200 lira para çıktı. Yüzük ve atnalı çıktı. Diğer kartımıza geçiyorum. 47, 44, 30, 12 ve 24, 34, 23, 40, 38, 32, 48, 14, 26, 22, 33, 18 ve 31. Bonusları kazacağız. Yüzük, kolye ve elmas. Bu kartımızda bir şey çıkmadı. Diğer karta geçiyorum. 17, 15, 31, 21 ve 39, 34, 49, 37, 30, 38, 33, 8, 19, 11, 13, 25, 18. Bonuslara bakıyoruz. Elmas, atnalı ve taş çıktı. Bu kartımız da boş çıktı. Son kartımıza geçiyoruz. 15, 18, 22, 26 ve 37, 21, 39, 23, 49, 12, 30, 27 ve 32, 36, 19, 13 ve 41. Bonusları kazıyoruz. Yüzük, taç ve atnalı çıktı. 4 kartımızdan sadece bir tanesinde 200 TL çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.